on sekiz Nisan iki bin yirmi üç Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, eski yanlışlar tekrarlanmayacak, değeriniz onun tarafından biliniyor. Sevgili Boğa burçları, yorgun gibisiniz. Biraz zaman geçtikten sonra daha iyi hissedeceksiniz, biraz sabırlı olmanız lazım. Sevgili İkizler burçları, ona özel söylediğiniz bazı sözlerden dolayı oldukça mutlu. Sevgili Yengeç burçları, aşkta hissettikleriniz ile yaşadıklarınız henüz farklı olabilir. Sevgili Aslan burçları, o, size karşı istekli görünüyor ve sizin için uğraşıyor. Sevgili Başak burçları, düzenli aralıklarla sizin hareketlerinizi takip eden birisi var. Sevgili Terazi burçları, sizinle yaşadıklarından daha güzel anıları yok. Sevgili Akrep burçları, kendinizde olmayan özellikler gördüğünüz bir kişiye aşık olabilirsiniz. Sevgili Yay burçları, birbirinize yakın olmak istiyorsunuz ama şartlar henüz bunu sağlamıyor. Sevgili Oğlak burçları, sizin aşkınız soğukla sıcağın savaşı şeklinde, sıcak olan galip gelecek. Sevgili Kova burçları, girişimlerinizde başarılı olabileceğiniz bir dönemdesiniz. Sevgili Balık burçları, İkiniz için de aşkta yeni dönem başlıyor, geçmişi rafa kaldıracaksınız. Günün sözü, düşmanın en büyük hilesi, dostluğudur. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.